Arkadaşlar bugün konunun dışına çıkıyorsak müdahale et. Ama yani şunu söylemek zorundayım. Bugün Ahmet Hakan'ı okudum. Ahmet Hakan konunun dışına çıkıyoruz. <laughs> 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 Şakadır. Ali Koçu yazmış. Diyor ki niye kızdınız bu adama diyor. Baklava yedirdi AKP Varank. Ve diyor ki sanıyor muydunuz da o ondan bir Che Guevara yaratmaya kalktınız diyor Ali Koç'tan. Ulan Ahmet Hakan'dan bunu yemeyecektik ya. Gerçekten ne kadar üzücü değil mi? Ama Türkiye'de solcular bunu hak etti. Gerçekten yani bir Türkiye'nin en büyük sermayedarından bir devrimci çıkartmaya kalktı. Ve benim yüreğim sızlıyor. Ben ne zaman Koç desem, Ali Koç desem küfür yiyorum sosyal medyada. Kimden yiyorum? Solculardan yiyorum. İşte hiçbir şeyi beğenmiyorsunuz da bilmem ne falan filan. Ama bakın şu cumhuriyetçi birikim dediğimiz birikimde de bu var. Ya her beyaz gömlek giyeni, her kravat takanı, her okumuş yalamış insanı devrimci cumhuriyetçi zannetmeyin ya kardeşim. Evet Ali Koç sonradan görme bir takım patronlara göre daha şey modern duruyor. Ama her modern cumhuriyetçi midir? İşte ondan sonra o okunmuş üflemiş baklavayı bir güzel yutar. Çünkü o yuttuğu baklava aslında Türkiye Cumhuriyeti'dir. Arkadaşlar. Şimdi bu bir kolaycılıktır. Çünkü bugünkü Türkiye'de Kemal Okuyan'ı koyun, Haluk Epkon'u koyun, Ali Koç'u koyun. E kurtarıcı, kolay yoldan kurtulmak isteyen Ali Koç kurtarsın bizler. Değil mi? Ben olay Ama öyle olmuyor. Ben olaya hiç böyle bakmamıştım. <laughs> Benim de ceketim var diyorsun. <laughs> ben belki ceketten yırtarım. <laughs> ya şimdi arkadaşlar şaka bir yana bu, bu ezberleri kırmak zorundayız bu kadar kolay değil. Cumhuriyetçi olmak bu kadar kolay değil. Devrimci olmak bu kadar kolay değil. Yani gi beyaz gömleğini, kıvır kollarını, e Cem Uzan da yaptı onu. Ve ne yazık ki Türkiye'de insanlar başta bizim İzmirlilerimiz olmak üzere Cem Uzan'ın peşinden gittiler. E niye? Kolay yoldan gidişat. Şimdi bunu değiştirmek zorundayız. Dolayısıyla gerçeklerden kaçamayız. Gerçekler acıdır. Cumhuriyetçi birikim çok uzun bir süre bu ülkenin gerçek sahibi biziz. Aslında bunlar misafir diye baktı. Şimdi AKP Türkiye'nin cumhuriyetçi birikimini misafir pozisyonuna koymaya çalışıyor. Aa o kadar da uzun boylu değil. Biz bu ülkeye ayakları yerine basan bu ülkeyi sahip çıkan, bu ülkeyi seven altını çiziyor. Her şeyiyle seven. Hani diyorlar ya insanı seviyoruz yaratandan dolayı diye. Biz bu ülkeyi, o ülkeyi getireceğimiz nokta, çıkaracağımız aydınlık yüzünden seviyoruz. Bu ülkeyi geçmişinde Mustafa Kemal olduğu için, Deniz Gezmiş olduğu için, Nazım Hikmet olduğu için seviyoruz. Ve bunları gene yaratacağımız için seviyoruz. Ama dediğim gibi gerçeklerden kaçamayız. Fotoğrafın bütününe bakacağız ve ondan sonra ne yapacağımızı konuşacağız. Sanıyorum ee, Türkiye'de şu andaki karanlığın sahipleri, Türkiye toplumunun bunu beceremeyeceğine dair bir inanca sahipler. Biraz rahatlamış durum Arkadaşlar bu ülke bereketli topraklardır. Sürpriz yapmayı sever. Gezide olduğu gibi. Ben size şunu söylemek istiyorum. Bir siyasetçi olarak ve bir yurttaş olarak Türkiye yalnızca bu karanlığın sahibi olan kötücül kuvvetlere değil bütün dünyaya sürpriz yapmaya adaydır. Ben bir de bu sürprizi seviyorum. Siz de sevin.